Selam savaşçılar, hepiniz yepyeni bir pubg Mobile'e hoş geldiniz dostlarım, sefalar geldiniz. Arkadaşlar bugün uzun zamandır beklediğiniz pubg Mobile'in zombi modu sonunda oyunumuza eklendi ve devasa bir güncelleme bizi karşıladı ve oyunumuzu çok hızlı bir şekilde güncelledi ve bunun güncellemelerde neler varmış, oyuna bayağı bir değişiklik oldu.
Ya Rabbi şükür dayı.
Bugün bu güncellemelerle hem oyun içindeki ayarlarımızı hem de lobideki ayarlarımızda neler değişmiş bugün onları göreceğiz. Bugün yanımda Mars ve Rexora var. Bu efsane güncelleme için sizlerden şöyle tam tamına bir de elli like istiyoruz. elli like atarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz ve hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimlerden tümünü aktif hale getirmeyi unutmayalım. Oyundaki güncellemelerimiz neymiş hızlı bir şekilde inceleyelim. Hazır ol butonları tamamıyla değişti arkadaşlar. Biliyorsunuz ki hazır ol tuşuna bastığımız anda sarı renk çıkıyordu. Bu artık yeşil renk çıkıyor ve mikrofonlarda ve açma kapatma tuşları değişti. Yani direkt şuradaki bir şeyler yazılar biraz daha küçüktü ve biraz daha şekili şukullu oldu. on sekiz yaş altı küçük kardeşlerimiz artık mikrofon açamayacak. Buna karşı bir önlem aldı P U B G artık. Çok güzel oldu gerçekten. Şöyle ekranda etkinliklerin hemen sol tarafında özel teklif var. Buradan özel teklifinizi doya doya alabiliyorsunuz. Haftanın ilki olarak yirmi U C'den beş U C'ye düşmüş. Ben çok şanssız bir insan olduğum için bunu denemeyeceğim. Ben bayağı bir altı bin, yedi bin hatta sekiz bin U C'ye yatırmış insanım. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. İnsan bari bir destansı verir ya.
Nasip de varsa.
Buradan istediğiniz şeyleri alabiliyorsunuz arkadaşlar. Malzeme paketi satın al, abonelik falan filan da alabiliyorsunuz. Profilimizi hızlı bir şekilde tıkladığımızda sağ altta bize bir gözel tasarlıyor arkadaşlar. Özel kısmından burada ünvanlarınızı değiştirebiliyorsunuz. Artık hangi ünvanınız varsa bunları buradan sağ aşağıdan özeller kısmından değiştirebiliyorsunuz. Burada hangi ülkenin konumunuz olduğunu değiştirebiliyorsunuz. Burada profil resminizi yapmanızı istiyorsunuz. Burada avatar çerçevemiz ve rengi, kullanıcı isim efektimiz artık bu şekilde Neon Kedi dinamik kullanıcı ismimiz gözükecek. Eğer alırsa çıkarsa. Burada da isim kartınızı buradan da değiştirebiliyorsunuz. Dükkandan da artık A G ile alışveriş yapabiliyoruz. Buradan hazinelerine gelerek buradan modifikasyon malzemesi de alabiliyorsunuz bin sekiz yüze. Bir de üstüne amblem parçacığı alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun olması gerçekten çok güzel olmuş. Yani silah yükseltecek arkadaşlarımız için artı birdir. Bir de oyunumuza yeni gelen güncellemeyle beraber artık oyunumuzu eğer destekleyen bir cihazınız varsa buradan grafikler ve sese geldiğiniz anda Ultra H D'den artık H D R Extremo geldi. Sizin cihazınız ne durumda onu da bilmiyoruz. Buradan H D R Extremo'yu çok yakında bizlerle olacak. Bu arada başarılara geldiğiniz anda oyuna yepyeni bir ünvan geldi. Bitirici vuruşumuzda bunları da yapabiliyorsunuz. Oyun içindeki bakalım başka ne güncelleme var. Yeni modumuz nasılmış? O zombiler nasıl çıkacak? O hemen hızlı bir şekilde oyun haritamıza bir bakalım. Oyun içine girdiğimiz anda artık ünvanlarımız tepemizde gözüküyor. Oyunumuza tam böyle bir giriş ekranında şöyle bir yer var. Burada zombilerin çıktığı yer. Burada alanda da sarı yerler var. Buradan da zombiler çıkıyor. Bosslar da şurada görmüş olduğunuz gibi yerlerde. Şimdi biz buraya gideceğiz. Burada ne tür bir zombiler var? En büyük bosslar var. Orada en büyük boss öldürdüğümüzde bize hangi lootları verecek bir bakalım bakalım. Uçaktan atlama stili de değişti arkadaşlar. Şöyle tam görmüş olduğunuz gibi bir atlama stili ve bu atlama stili benim çok hoşuma gitti. Bir de şöyle bir detay da var. Artık A U G yerden çıkıyor arkadaşlar. FAMAS drop'tan çıkıyor. A U G'umuz normal şu an herhangi bir yerden de çıkabilir. Şöyle etrafı bir detaylı detaylı bir inceleyelim. Yalnız bu arada mod çok hoşuma gitti benim. Boss'umuzun gelmesine tam tamına iki dakika on beş saniyemiz var. Zombilerimizi bulduk. Bunları öldürünce işlerden ufak tefek bir lootlar çıkıyor. Dur oğlum sakin ol lan. Bu arada sağ üst bölgede kaç tane oyuncu olduğunu görebiliyorsunuz.
Şöyle karşımıza sen bir düş bakayım, bize ne verdi? Uzi, başka da biraz da materyalini verdi. Artık takım arkadaşlarımızı arabayla giderken bayıltamıyoruz. Bunu da ufak bir duyurusunu geçelim. Bir tane kaykay var. Bu kaykay ilk de biraz yavaş, sonrasından hızlanmaya başlıyor. Yani tam alana doğru giderken çantasında mutlaka bir tane olması gereken şeylerden bir tanesi. Bunun üstündeyken de zıplayabiliyorsunuz. Uhu, şekil şukullu. Sen ne yapıyorsun lan burada deyip adamı böyle bam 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 deyip ölmesini bekliyorsunuz. Adam ölüyor. Allah yerine de artık hançerimiz var arkadaşlar. Şöyle görürsünüz. Şöyle hançerimiz de var. Bu da iyi güzel hasar veriyor. Avgumuz da tam bu şekilde arkadaşlar. Artık bunları yerden bulmamız artık söz konusu. Famas'ın Avg'un hasarı düşürülüp Famas'ın hasarı arttırıldı. Rotasyon eldivenimizi bir hızlı bir şekilde bir alalım. Bak şimdi bunun tepesine uçacağım. Bak şimdi bak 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 bunu böyle belirliyorsun ve sonra Allah deyip bir tane vuruyorsun. Adamın hayatı kayıyor. iki, bir ve artık güzel karşımız geliyor. Gelin gençler şunu hemen bir parçalayalım. Selamun aleyküm. Atış serbest. Vur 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 Allah. Doğduğuna pişman ediyoruz seni. Hop öl. Karşım öl artık. Oha hasara bak. Öldüm. A arkadaşlar tam oy lootlara bak. M G'den tut A V M kadar çeşit çeşit lootlar var. Yeni mod gerçekten bayağı güzel olmuş. Bu boss'tan çok yani on beş kişilik loot çıktı arkadaşlar. O her zamanki olduğu gibi yerden çıkıyor. Bir tane mutasyon kılıcımız çıktı arkadaşlar. Ay bu da çok güzel. Bunun bir tane filmi vardı. Adını unuttum ya. Belki bilenler hemen yorumlar kısmını yazsın arkadaşlar. Selam kankam. Sana kaç hasarla öldüreceğim? Ona bakacağız. Şu bir, iki, üç. Karşım öleceğim mi? dört. Oha bir saniye, şunu nasıl öldürebilirim bir saniye. İçinden ge- Oy! Sen ne diyorsun? Oğlum harika olmuş. Miramar'ımıza böyle çok bir değişiklik oldu. Artık burada öldüğünüz zaman doğabiliyorsunuz ve mod buraya artık geldi. Miramar'da hemen şu zaten şurada da görebiliyorsunuz. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Eğer bu tarz videonun daha da fazla gelmesini istiyorsanız bu dediğimiz gibi elli like atarsanız beni gerçekten çok mükemmel olurum. Çok sevinirim. Tabi siz bu güncellemeyi beğendiniz mi? Yorumlar kısmına da belirtmeyi unutmayalım. Gerçekten çok hoş bir görüntü olmuş. Yani hem oyunun içinde gerçekleşmiş hem de lobi ekranında bayağı değişmiş. Bir de H D R'dan H D R Extreme o. Onlar bayağı güzel olmuş. Tabi benim cihazım desteklemiyor yani en fazla herhalde büyük ihtimalle patlar. doksan F P S'e görüyorum ama belki patlayabilir, onu da bilemiyoruz arkadaşlar. Normal. Oyunun içi güzel olmuş. Yeni mod harika olmuş. Diğerlerine göre en çok beğendiğim modlardan bir tanesi. Gerçekten çok deli hoşuma gitti. Sizin bu mod hoşunuza gitti mi arkadaşlar veya en beğenmediğiniz özellikleri yorumlar kısmına yazmayı ve en sevdiğiniz özellikleri yorumlar kısmına yazmayı unutmayalım. Akşam saat sekizde canlı yayındayız. Hepinizi YouTube'daki canlı yayınımıza bekliyoruz. Videoma konuk olan herkese çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Akşam saat sekizde canlı yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.